Seni bir gün bir ısırsa ne yapar ama işte kıyamıyor sana Efe. Hı. Kıyamıyor benim oğlum. Aferin benim oğlum bak. Bak. <laughs> Vallahi hap gibi yutacak seni ha BÜCÜR. Bak. Şimdi Efe'nin en siesta zamanı, böyle öğlen uykusu zamanı. Ama bu rahat bırakmıyor. Bak. Kulak. <laughs> Çok toleranslı benim oğlum. Bak Efe. Asla onu ısırmıyor. Böyle hafif havlıyor. Bırak beni rahat diyor. Beni rahat bırak diyor. Ama öteki bıcırık uslanır mı hiç? Hiç uslanmaz. Şimdi yakında bu bücürün temel eğitimine başlayacağız arkadaşlar. Temel eğitimine başlayacağız. Otur, bekle, yat, gel. Ödül odaklı bir çalışma yapacağız. Bunların hepsini video ile çekeceğiz ve paylaşacağız kanalımızda. Hem böylelikle sizler de köpeklerinize bu komutları nasıl öğretirsiniz onu da öğrenmiş olacaksınız. Temel eğitim komutlarını. Bak. Bak seni canavar seni. Bak patizi kadar ya. Bak rahatsız ettik oğlum bak.
Bir damlacık.
Bir damlacık tabi. Hiç boyuna posuna bakmıyor. Hiç. Kızdı Efe. Kızdı. Ya rahat bırak Efe'yi. Ne oldu oğlum? Ne oldu çocuğum? He?
Annem.
Nereden geldi bu diyor ya başıma diyor dert diyor.
Annem.
Nereden geldi diyor. Bak bak bak. Küçük enişte ya. Tutmayın, salıverin gitsin. Yalnız bir gün sen Efe'ye böyle yapıyorsun zannedeceksin ki bütün köpekler böyle toleranslı. Başka bir köpeğe yapacaksın.
Isırıverecek seni.
Ee, ısırsa ne olacak ki? Bir ısırsalar gitti bu. Çubuk kraker, çubuk kraker bak. Çubuk kraker. <laughs> Evet. İşte Saint Bernard, yani Efe'nin cinsi Saint Bernard'ların ne kadar toleranslı olduğunun bir göstergesi. Çocuklarla, diğer köpeklerle, kedilerle, her şeyle, yaşayan her şeyle iyi geçinen bir ırk bu. Bak. Hı. Ama bu da tabii suistimal delisi. Şu ufak, bu iyi geçinmeyi suistimal ediyor. Hmm. Herhangi bir kediye böyle yapsa var ya, kedi bunu iki tırmıkta yere serer, knockout eder. Heh.
Bak.
Rahat bırak oğlumu. BÜCÜR.
BÜCÜR. Bak.
Rahat bırak oğlumu.
Kulağından tuttu bak. <laughs> Hı. Şu an BÜCÜR kaç aylık? Annesi?
İki buçuk. on altı Haziran doğumlu.
İki buçuk aylık. İki buçuk aylık, yani eğitim için en uygun döneminde şu anda. Efe. Ne yapıyor oğlum bu sana? Ne yapıyor bebeğim? Ha? Ne yapıyor koca yanak? Koca yanak. Çok yaramaz değil mi bu? Çok yaramaz değil mi? Çok yaramaz. Bak, bak yine saldırdı. Yoruldu ha. Bak, patisi. <laughs> Hiç yılmıyor da ha. Enerji yüksek ya bak. Efe teslim oldu. Efe'nin yanaklarındaki salyaları yalıyor. Çok komik arkadaşlar bazen. Ne o lan? Bak yanağındaki salyaları yalıyor. Gest bu kadar toleranslı değil. Gest'te de yapıyor aynını da. Gest hemen dişlerini gösterip ısırıyor bir kere. Uyarıyor onu. Yaklaşma diyor bu kadar. Yapma diyor. Yeter ya diyor. Sarıldı. Sarıldı. <laughs> Küçük seni. Bücürük. Hı. Bak yakaladı, bak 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 yanağından çekiştiriyor hayvan. Hiç yorulmak da bilmiyor bak, enerjiye bak. Ayarsız enerji.
Aşkım senin Red Bull'lardan mı içti bu, ne yaptı ya? Şşt, ne oluyor? BÜCÜR.
Yeter artık.
Rahat bırak oğlanı.
Rahat bırak çocuğu.
Rahat bırak, uyusun. Uykusu. <laughs> İttiriyor patisini, yine geliyor ki. Kapıdan kovuyor, bacadan giriyor. Bak her yerini ısırdı. Şşt. Hey. Ne oluyor? Tilki suratlı. Hı. Oh. Tamam. Evet arkadaşlar. Önümüzdeki video serisinde bu bücürün temel eğitimine başlayacağız. Bu ama ikili çalışma yapacağız. Rekabetli. Efe ile yan yana mesela otur komutunu vereceğiz. Dev ile cüce ikisi birlikte yapacaklar. Burada da clicker nasıl kullanılır? Ödül zamanlaması nasıl olmalı? Temel komutları öğretirken neler yapmamız gerekiyor? Onları da sizler de öğrenmiş olacaksınız. Evet. Şimdilik bu video o zaman burada ne yapalım? Sonlandıralım bari. Kaydı. Efe hadi bakalım. Efe'ye mama... Annesi sen bugün Efe'ye mama verdin mi?
Yedim oğlum.
Mamasını yedin mi bu koca kaf?
Yedi.
Hı, tamam o zaman Bıcır'a verdin mi?
Yedi. Dudular mı bu saate kadar aç?
Bıcır. Heh, tamam artık.
Eyvah.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi. Mama saati o zaman. Mama yiyecek Efe. Mama olarak acaba Efe'ye bırakmıyor ki.
Ya yalıyor ya. Öpüyor abisini. Abisini öpüyor. Hadi bay bay deyin.
Aşkım benim. Aşkım benim. Aferin sana. Çok akıllı benim oğlum. Bu var ya bu. Bu hap. Hap. Hap gibisin. Küçücüksün. Hı. Tamam oğlum bak. Patisini bana verdi. Kurtar beni diyor.